Benim. Vah benim yavrularım.
Gel bakalım.
Bak abi seni alıştılar. Ben sana veririm bunları.
Sayısını bilmiyoruz ama yüzden fazla.
Bunları hobi olarak yetiştiriyorsunuz.
Hobi olarak. Hobi olarak.
He, ileride yumurtlatacaksınız.
Evet. Evet.
Yumurta satışı mı?
Evet. Satmak için. Yumurta satmak için.
E, çok çok güzel bir hobi ama değil mi?
Bak utanma ye. Ye oğlum. Korkma ye. Acıkmışsın ye. Hadi.
Gürçam Köyü.
He.
Mudurnu Gürçam Köyü.
Kapsın mevki.
Evet.
Kapçı üstü mevki.
Başka ne gibi hobi var? Tavuk harici.
Tavuk harcı, bağ bahçe, köy yerinde bağ bahçe, bostan.
Bahçe yapıyorsunuz. He. Ee, baş suyunuz bu.
Suyumuz yok. Kuyu suyundan, köy şebekesinden su alamıyoruz.
Evet.
Taşıma suyla e, içecek suyumuzu temin ediyoruz. Başka bir vasıtayla, arkadaşlarla, komşularla.
Kaç kaç yıldır yok?
Şöyle böyle beş on yıldır yok.
He. Müracaat ettiniz mi?
Müracaat köy muhtarına belirtmiştik. O da getireceğiz dedi. İlgilenen yok.
Evet.
Köyde susuzuz yani şu an.
En büyük ilgimiz tavuklar, horozlar diyorsunuz. He?
Evet.
Ya bu, bu da çok zevkli bir zevklidir değil mi bu?
Ya işte hastalığa birebir.
He, nasıl yapıyorsunuz? Sabah mesela kalkıyorsunuz. Tavuklar.
Onlar istiyor yemi zaten.
He.
Ötüp ötmeye başlıyor.
Sabahleyin kalkarız. Buğday yem. Buğday arpa.
Buğday alıyor. Allah razı olsun bu organik yapanlardan, satanlardan.
Evet. Oo.
<laughs> Anam Fatma ne yaptı bu?
Size alışmışlar. Alışmışlar bak ne güzel.
Evet.
Oo.
Ama haksızlık oluyor ötekilere. Olmaz öyle.
Hmm. Evet.
Adalet gerekiyor.
<laughs>
Tamam dur. Dur hepiniz atın dur.
Çiftçilik var, değil mi?
Çiftçilik var. Çiftçilik bir arazim var. Bu araziyi ekip tutuyoruz.
Evet. Evet.
Arayıp bulacaksınız. Öyle yemek kolay değil.
Evet. Evet.
Hadi. Ha, aferin benim oğluşuma. Benim yetiştirdiğim böyle olur işte.
Hmm.
Ne yaptı? Uyanık bu.
Alışkın. Alışkın bunlar.
Ben veririm ama.
Oo, ne güzel. Çok güzel ya.
Maliyet fazla.
Ha.
Ee, şey e, arazim bu sene buğday ekemedim. Bastırma ektik ot üstüne.
Evet.
Ee, buğday fiyatları pahalı. Bir çuval buğday elli kilo buğday şu an e, dört yüz elli lira civarında.
Evet.
sekiz lira kilosu.
Bunlar da yiyor devamlı.
Evet, bunlara da organik alıştı. Organik yem veriyoruz.
Ha.
Tut tut. Umudum bunu tut.
Gel bakayım.
Bunların ismi falan var mı şey yaptığınız?
Yok.
Baş olmaz.
<laughs> Başamaz isim vermek. Abi yüzden fazla.
Yüzden fazla.
Daha içeride de var.
Hmm.
Civciv olarak.
İyi ya şey. İyi.
Bunlar ne zaman yumurtaya gelir?
Artık gelme zamanı geldi kışa.
Abi yakınladı gelmeye.
Ha. En fazla sen seviyorsun bunları herhalde.
<laughs> Evet.
Sana çok takılıyorlar.
Ben yaşım nasıl diyeyim? yetmiş iki doğumluyum, o zamandan beri yapıyorum. Aslında da siz gördünüz ilk defa.
Evet. <laughs> Evet.
Çok iyi bıraktık bu yüzden.
TOKİ'de çalışıyordum. Oradan izin alıp bunlara gelip bakma sıkıntı oluyordu.
Ha.
Her zaman da izin alamıyorsun.
Ya her şeyden önce hayvan, hayvan sevgisi.
Evet. Evet.
Ama parmağımı koparmam lazım olur.
Oh.
Çok arsızsınız ya.
Ha, git.
Gel, gel. Gel. Şunu tutsana hanım. Buğday mı bana bak. Al. Al. Anam, anam.
Çok acıkmış.
Yok bunlar öyle. Hep elde gidiği için.
Evet.
Gel.
Aha.
Söylem ben ya.
Hmm. Bunlar püsküllü. Bunlar fosforlu cevriye.
İşte ne derim.
İşte ne derseniz deyin.
Evet. Çok güzel. İsim neydi?
Fatma.
Fatma Muzaffer.
Tanrıkulu. Benim kızım. Sizi beğenmişler bak. Hmm. Bir bakayım bakayım.
Ne ki bu diyor onlar da. Merak.
<laughs> Merak ediyor onlar da.
Evet.
Söylen söyle.
En çok seni seviyor.
Evet.
Üzerine atlayanı kim en çok sevdiyse odur değil mi?
Bunu abi bacağı şey bacağı kırılmıştı.
Ye çok besliyorsun.
Onu da o düzeltti.
Heh.
Acık belli bak.
Ondan azıcık ilgilendik.
Va- bak vallahi hayvan onu biliyor bak ha.
Şurada bacağı düzelttik. Aha izi var. Aha. Değil mi? Aha bak şurada izi var. Bunu beni düzeltti de ya.
Sardınız mı? Kırık çıkıkçı mı ya?
Öyle sağ, bu acık sardıydı.
Ya bütün şeylerini siz yapıyorsunuz.
Ya yapıyoruz, yapacak bir şey yok.
Tedavilerini.
Evet.
Gel.